Muhyettîn Taştekin. Dema bûyerê 5 Tîrmeha 1993. Cihê bûyerê bajarokê Konutbekler Mûş. Kurê Muhyettîn Taştekin Nihat Taştekin derbarê cinayetê de ev daxuyanî da. Di 8 Tîrmeha 1993 de 93 de saet 21:30 êvarê de komekî ji 5-6 kesên çekê lûledirêj de destê wan de hatin gundê me. Ji komekî gundê me ji komê yek ket mala me. Di vî demê de kesê din ê komelê li ber deriyê me li bendê bûn. Ew kes ket mala me û bavê min ê îmamê teqewît bi Muhyettîn Taştekînê 80 salî ji malê derxist û bir bexçeyê mala me. Di vê navberê de ji bavê min pê ve tu kes derneket derve. Piştî ku bavê min ji malê derxistin, piştî demekî gelek dengên çekan hat. Piştî ku dengê çekan rawestiya dema em derketin derve, min dît ku bavê min di nava bexçeyê me de di nava xwînê de ye û koma çekdar ber bi fermandariya alaya cendirmeyan ve reviyan. Mesafeya mala me û fermandariya alayê bi qasî 800 metrê bû. Beriya vî bûyerê bavê min ji aliyê polîsên cil û bergên sivîl ve dihat şopandin. Bavê min di derdora ku em tê de dijiyan yek ji kesayetên Kurd ên naskirî û bi bandor bû. Di sala 1990 de çû Ewropayê û li vir di siyaseta demokratîka Kurd de cih girt. Berî ku were kuştin demek kin ji Almanya û Fransayê derketibû. Hê meha wî ve a vegara gund neqediyabû bavê min hat înfazkirin. Carekî ez jî bi bavê xwe re bûm dema ku ji aliyê polîsên cil û bergên sivîl ve dihat şopandin û ez bi bavê xwe ji carekî bûm şahidê vî şopandinê. Ragihand ku bavê min ji aliyê PKK ve hatiye înfazkirin. Piştre jî PKK bi daxuyaniyekî ragihand ku tu pêwendiya wan bi vî bûyerê re nîne. Piştî qetilkirina bavê min pêvajoyekî darizandinê bê rêk û pêk nehate meşandin. Niha ji bo em ji Muhyettîn Taştekîn bi cinayetekî kiryar nediyar hate qetilkirin û hemû vinda û mexdûrên kuştinên kiryar nediyar ên siyasî di yek deqekî çalakiya rûniştinê pêk tînin.
134. Haftamızda Sibel Şedal için bir aradayız. Sosyal devlet anlayışı vatandaşın canını, malını koruma altına alma ilkeleriyle açıklanır. Türkiye'deki sosyal devlet statüsü ve hak arama anlayışı ise her ne kadar sosyal devlet anlayışını benimsediklerini söyleseler de bu durumun tam tersi yönündedir. Hak savunucularına karşı yükselen şiddet eğilimi, evladının akıbetini sormak için sokaklarda sesini yükselten annelere karşı takınılan adaletsiz tavır, mahkeme salonlarının siyasallaşması ile koca bir kara deliğe dönüşen yargı sistemi. Biz hak savunucuları, anneler ve adalet hakkına erişmek isteyenler her zaman olduğu gibi bugün burada gerçek bir sosyal devletin inşasını kurulana kadar vazgeçmeyeceğimizi belirtiyoruz. 25 Nisan 2000'de gece boyu süren mahalle ablukasında fiili bir sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Ertesi sabah ablukanın kalkmasıyla mahalle sakinleri ihtiyaçlarını giderebilmek için evlerinden çıkmaya başladı. 26 Nisan günü evden dışarı çıkan Sibel, kardeşleri ve kuzenleriyle bölge polis kontrol noktasının hemen yanı başında arkadaşlarıyla oyun oynamaya başlamıştı. Saat 13 sularında oyun oynayan Sibel, Azat, Fırat ve kuzenleri olan Velat ve İsmail tüm oyun oynadıkları alanından mahalleye doğru yürümeye başladı ve akabinde bir patlama sesi geldi. İsmail Şedal ve Velat Şedal olay yerinde, Sibel Şedal ise kaldırıldığı Yüksekova Devlet Hastanesi'nde hayatlarını kaybettiler. Olay yerine toplanan mahalleli çocukların kontrol noktasına ait bir bombayı bulduklarını ve akabinde bu bombanın patlaması ile iki çocuğun hayatını kaybettiğini ileri sürdü. Büyük tartışmaların yaşandığı olay yerine 2 saat boyunca ambulansın girişine izin verilmedi. Ağır yaralı çocuklar ambulansın engellenmesiyle bir pick-up aracın kasasına konularak hastaneye götürüldü. Bir gün sonra cenazeler ailelere teslim edildi. Sibel Şedal ve Velat Şedal ve İsmail Şedal Yüksekova'da defnedildi. Dönemin valisi aileyle iletişim kurarak çocukların henüz küçük olduğu bahisle şikayetçi olmamaları konusunda ailelere bildirimde bulundu. Şedal ailesinin ısrarla hak arama mücadelesi Yüksekova Savcılığı'nın vermiş olduğu kavuşturmaya yer olmadığına dair karar ile maalesef sekteye uğratıldı. Bombanın türü, menşesi, zimmet durumunun hangi kolluk görevlisine ait olduğu hiçbir zaman açıklanmadı. Yapılan tüm başvurular reddedildi. Yargı erki çocukların yaşam haklarının ihlal edildiği bahisle tazminat yoluna gitti. Sibel Şedal'ın akıbeti yargı eli ile faili meçhul kılındı.
Çocukların yaşam haklarının böyle basite indirgemek ve ortadaki ağır hak ihlalini görmezden gelip sürekli olarak sorumluların açığa çıkmasını engellemek bir gelenek haline geldi. 7 yaşındaki bir çocuğun katledilmesi olayında faillerin korunduğu ve davaların sekteye uğratıldığını tüm kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz. Sibel Şedal'ın akıbetini sormaktan ve hak arama mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha dile getiriyoruz. Son kaybımızın akıbeti ortaya çıkana kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Kayıplar bulunsun, failler yargılansın.